Ben salatamı aldım kızlar. Var ya, harika bir lezzet. Bence dedim. Nasıl olmuş olsam? Güzel olmuş mu? Beğendin mi anneciğim? Afiyet olsun canım. Oğlum, görüntü de yok, ses de yok. Ama ben görüyorum, ben duyuyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok var ya. Salata çok güzel olmuş. Ama bunu içine bir nar ekşisi falan attığınızda böyle zeytinyağı nar ekşisi, avokado da katın. Deneyin, göreceksiniz. Tabii deneyeceğim. Nasıl olmuş anneciğim? <laughs> Ya gerçekten o soruda yiyor mu? Gerçekten böyle ses yapmak istemiyor. Var ya, yumuşacık. Bakın size göstereyim. Gerçekten yumuşacık. Bildiğiniz lokum lokum. Bakın böyle nar gibi kız. Nasıl? Güzel değil mi? Ben her seferinde yapıyorum ve her seferinde daha da lezzetli oluyor gerçekten. Nasıl anneciğim? Bunun nasıl, bunun bir yeme şekli varmış. Nasıl da? <laughs> Bir ye bakayım. Aa, öyle mi? Basitmiş aslında. Diyet güzel gidiyor. Sadece Türkiye'de iki üç gün kaçırdım, o kadar. Bakın. Nar gibi kızardı böyle. Bu işte salça yok ya. Salça var zannetmeyin. Bunda salça yok. Bu nasıldı anneciğim, nasıl iniyordu? Ha, buradan kırdık. Tamam. Ha, bunu yapıyoruz. Burada bu başı çıktı arkadaşlar. Burada kaldı. Bunun yeme şekli varmış. Evet, tamam. <laughs> Tamam, dur deneyeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Buradan tutuyormuşsunuz. Hmm. Seni uyanık seni. Sen ondan mı hızlı yiyordun? Hı? Hmm. <laughs> Aa.
Ben de hep diyorum, hele diyorum ki Oğuzhan nasıl hızlı yiyor. Demek ki bunun bir tekniği varmış arkadaşlar. <laughs> Bu arada öğrenmiş olduk, yapacak bir şey yok. Ne demişler? Et, balık, kelle, bunlar yenir elle efendim. Yani lezzeti burada çıkıyor, yapacak bir şey yok. Şu an oğlumu göstermeyi çok isterdim ama maalesef. <laughs> Maalesef. Maalesef görünmüyor. Bu kadar arkadaşlar. Ben hmm, bunu da yiyemeyeceğim. Bir buçuk kanat yedim. Biraz daha işte salata anam. Şimdi mide ameliyatı olduğumuz için fazla tüketemiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ve, ve ben ona rağmen kilo vermede çok zorlanıyorum yani. Ama gidecek. Anlayamadığım nokta şu. Türkiye'deyken e, iki kilo aldım ve o iki kiloyu üç gün içinde verdim. E, ve burada yediğimden daha fazla yiyerek o kiloyu verdim. Ama nedense Türkiye'nin havasından mı suyundan mı anlamıyorum. Hı. Et fazla tüketmek istemiyorum. Yeşillik olduğu için bunu daha fazla vermek istiyorum. Burada çok yavaş gidiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle üç hafta kilo vermediğim de oldu. Evet değil mi anneciğim? Niye öyle oluyor? Vallahi bilmiyorum. Onu bir şekilde... Acaba zayıflayana kadar iki üç ay Türkiye'de mi kalsak? Hı? Böyle iki üç ay Türkiye'de kalsak belki beş on kilo daha gider. Eğer kilo veremezsem öyle yapalım. üç ay belki çok da. Böyle beş altı hafta Türkiye'ye gidip orada kalıp o fazla kilolarımı atabilirim. <laughs> O zaman ben de rahatlamış olurum ama yani önemli olan, ya şimdi konuşuyorsam önemli olan sağlıklı zayıflamak.
<laughs> Değil mi? Görüşürüz. Bugünlük bizden bu kadar. Vallahi oğlum gözükmüyor. Aslında oğlum görürse var ya, çok komik. Her neyse. Onlar da pilav ama ben ama kanadın tekniğini gördünüz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. <laughs>